Merhabalar canlarım, mutlu sabahlar, mutlu günler, mutlu haftalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de sizlerle birlikte olmaktan gayet mutluyum. Herkese mutlu ve güzel bir hafta diliyorum. Umarım bu hafta hepimize şans, mutluluk, bolluk, bereket getirir. Ekim'in son gününden hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Artık Kasım ayına giriyoruz. Sanırım kış da yavaş yavaş kendini göstermeye başlayacak. Bizde hala valla yaz mevsimi var gibi, bir ara soğuk yaptı ama e, İstanbul, Tekirdağ <laughs> e, biliyorsunuz iki taraf arasında mekik dokuyorum böyle ama her iki tarafta da e, oldukça güneşli ve güzel günler hakim diyebilirim. Sizlerle durumlar nasıl bilmiyorum. Ama sanırım Kasım ayı itibariyle şöyle soğuk kendini hissettirmeye başlayacak. Evet, güzel bir aya giriyoruz. Ee, güzel dileklerimiz var. Ee, umarım her şey bizim için çok güzel olur. Bu hafta şans, bolluk, bereket, para, maddiyat ne bekliyorsak bizlere e, Rabbim hayırlısıyla nasip etsin. Evet, bu sabah sizlerle aklınızdaki kişi bu sabah sizinle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor açılımı yapmak için karşınızdayım. Biliyorsunuz her gün sıfır sekiz çift sıfır, on beş çift sıfır ve yirmi bir çift sıfır olmak üzere üç kere günde sizlerle olmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olduktan sonra, videolarımı beğendikten sonra niyetlerime dahil olabiliyorsunuz. Hepsi tamamen ücretsiz. Ee, eğer ki abonem değilsen, hiçbir şey yapmadan, beğenmeden, abone olmadan kanalımdan çıkıyorsan ne yazık ki burada çıkanlardan uyumlanmayı da e, bekleme canlarım. Çünkü niyetime dahil olamıyorsun. Emeğe saygı. Bunların hepsi tabii ki birer kolektif açılım. Sizler hikayenizi uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ee, bunun haricinde güzel bir açılım hep beraber inşallah yapacağız. Evet, sizlerle beraber ilk önce aklınızdaki kişiden bir cümle almak istiyorum. An enerjilerinde aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek isterdi?
Evet, bugünkü mesajımız kalbim ve mantığım arasında sıkışıp kalıyorum. Kalbim ve mantığım arasında sıkışıp kalıyorum oldu. Peki, o halde bir bakalım aklınızdaki kişi bugün güne hangi enerjilerle başlıyor? Sizler de enerjilerinizi gönderin bakalım. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin bu sabah enerjilerine baktığımız zaman bir kere e, bu sabah güne birazcık boğaz çakrası ile ilgili sıkıntılarla başlıyor gibi gözüküyor. Bu nedir? Bir şeyleri dile getirememe, kendini doğru bir şekilde ifade edememe, e, kullandığı kelimeler yanlış anlaşılıyor, e, kendini doğru bir şekilde ifade edemiyor, içinde bulunanları dışarı aktaramıyor olduğu bir süreci var. Ama e, bu da ilişkilerinde, her türlü ilişkileri, bu güncel enerjiler olduğu için ikili ilişkileri, iş ilişkisi, aile ilişkisi hepsini baz alabiliriz. Bir kalp kırıklığına vesile oluyor. Çünkü kendini doğru ve düzgün bir şekilde karşı tarafa ifade edemiyor. Ama ne olursa olsun aklınızdaki kişinin gündeminde ister kadın olsun aklınızdaki kişi, ister erkek. Her ikimiz de birbirimizi düşünüyoruz. Bakın, hem düşünen kadın verdi hem düşünen adam. Ne olursa olsun ikimiz de birbirimizi düşünüyoruz. İkimizin de aklı fikri birbirimizde. Ama ben sanki kendimi doğru ifade edemiyorum. Bu yüzden de sen sanki bir kalp kırıklığı yaşıyorsun dediği gündemi söz konusu. Gündeminde birbirinizi karşılıklı olarak düşünseniz de elden bir şey gelmediği süreçler yaşadığınız besbelli. Ama bunları bir dengeye oturtmak, hayatında bir şeyleri dengelemek, rayında ilerletmek de en büyük arzusu. Dengeye bir şeyleri oturtabilirse aslında güneşin açacağını, sıcak günlerin geleceğini, ee, hayatında her şeyin yolunda ilerleyeceği gündemi söz konusu. Bununla birlikte Ben bir şeyleri dengelemeye çalışıyor, bir şeyleri dengeye oturtmaya çalışıyor ve hayatımda güneşli günleri açtırmaya çalışıyorum. Bunun için birazcık dinlenmeye, birazcık inzivaya çekilmeye ve yenilenerek ayağa kalkmaya ihtiyacım var. Bak zaten hayatımda fırtınalar alt üst derecede. Hayatımda sürekli fırtınalar kopuyor, sürekli problemler oluyor ve ben bunları dengede tutturmakta zorluk çekiyorum. Ama biliyorum ki bu fırtınalarda da, bu sorunlarda da almam gereken derslerim, vermem gereken bir takım sınavlarım var. Bunları vermeye çalışıyorum. Zorlu bir süreçte miyim? Zorlu bir süreçteyim. Ama bir şeylere yetişmem de pek fazla mümkün olmuyor. Hala içimde yoğun duygular var. Hala içimde sevgi var. Hala seni düşündüğüm gündemler var. Hala seninle birlikte olduğuna inandığım süreçlerim var. Düşünüyorum, bir şeyler yoluna oturmuyor. Düşünüyorum, denge, hayatımda bir şeyleri dengeleyemiyorum. E bir yandan problemler, bir yandan fırtınalar, bir yandan dengesizlikler böyle alt üst oldu. En iyisi her şeyden kendimi şöyle bir elimi eteğimi çekeyim de dinleneyim dediğim, sanki dinlendiğimde de yenilenebileceğime inandığım bir gündem içerisindeyim dediği enerjiler bu sabah aklınızdaki kişide hakim gibi gözüküyor. Evet. Peki güncel enerjilerinde bunlar hakimken bir de aklınızdaki kişinin düşüncelerini alalım sizlerle. Bu sabah sizinle ilgili neler düşünüyor? Şimdi canlarım bu sabah neler düşünüyor dediğimizde geçmişte takılı kaldığı, geçmişteki travmaların bugüne çok fazla etki ettiği ve çok fazla geçmişe karşı e, özlem ve anılar çok fazla gündeminde hakim gibi gözüküyor. Yani geçmişin izlerini bir noktada silemiyor. Ve bu geçmişin izlerini silememek bu sabah düşüncelerinde bir çatışma ve kaosu da doğurmuş gibi gözüküyor. Bildiği tek şey gerçekten ilişkiyi derleyip toparlamak. Ama nasıl olacak?
Kendime kızdığım konularım var. Bu ilişkide gerçekten bu süreçte tecrübe edilen bu durumla alakalı pişmanlıklarım ve suçluluk hissettiğim günderim, gündemlerim var ve artık düştüğüm yerden ya da dağıttığım yerden derleyip toplamam gerektiğini biliyorum. Senden şehveti, tutkuyu, derin ve güçlü isteği, ihtirası birlikte yaşadım. Ben sanki seninle yeniden doğdum. Sana sevgim de, çekilmem de, arzum da, ihtirasım da, e, aşkım da hepsi çok yoğundu. Ve ben ilk defa bütün hepsini bir kişide toplanmış bir halde buldum. Vazgeçmek istemiyorum. Benim evim gibisin, benim yuvam gibisin, hayallerim, geleceğim, planlarım senin üzerine kurulu ve ben artık inatçı, ben artık hatalı yanlarımı bir kenara bırakıp sana gelmek istiyorum. Artık rüzgarın yönü değişti. Artık eski ben değilim. Eski hataları yapabileceğim bir süreç, yapabileceğim bir döngü ya da ortam hayatımda kalmadı. Evet, bu zamana kadar direndim. Hatalarımdan vazgeçmek istemedim. Karşı koydum. Ee, mücadele ettim. Direnç gösterdim. Dayanmaya çalıştım ama artık belli bir noktada da pes etmeye kararı aldım. Yani artık toparlamam gerekiyor. Artık derleyip toparlamam gerekiyor hem de. Yüzüm gülsün istiyorsam, bu ilişkide tekrar o tutkuyu, o coşkuyu yakalamak istiyorsam yeniden doğum için kolları sıvamam gerektiğine inanıyorum dediği bir düşünce var. Ve sanki e, sizsiz hiçbir şeyin tadının tuzunun olmayacağını ya da olmadığını, her yerde, her şeyde sizi aradığını ve sizden de vazgeçemediği bir süreçte olduğunu, bu ilişkiyi tekrar onarmak, bu ilişkiyi tekrar toparlamak, hepsi benim elimde dediği bir düşünce hakim. Sizsiz yetim, sizsiz öksüz, sizsiz halinden, derdinden etrafında anlayan da yok gibi. Ee, ne kadar bolluk ve bereket içinde olsa da, ne kadar hayatının diğer alanlarını toparlayıp derlese bile bir yana hep eksik. Artık sıkıntılardan uca kadar gelmiş. Artık sıkıntılardan böyle illallah ettiği noktaya kadar gelmiş ve ben bir şeyleri toparlamaya gitmem lazım dediği gündemi de söz konusu. Hatta bunlarla da kalmayıp, bu nefes alıp, dinlenerek, yenilenerek tekrar ayağa kalktığı konularla ilgili kendini bulmaya çalıştığı gündemleri ve süreçleri de hakim. Yani her şey usulüne göre olsun. Her şey olması gerektiği gibi olsun. Evet, bu zamana kadar durdum. Bu zamana kadar biraz dinlenmeye, biraz kestirmeye zamanına ihtiyacım vardı. İşte şimdi Kalkıp e, yeniden doğma, yeniden bir şeylere onarma zamanına geldim dediği bir süreci hakim gibi gözüküyor. Evet. Düşüncelerinde bu sabah sizinle ilgili bunlar hakimde. Haydi bir de duygularına bakalım. Duygusal olarak bize duygularıyla ilgili neler verecek? Buradan alalım bir de. Bakalım bu sabah duygu olarak neler alacağız? Hop, attı valla. Şimdi canlarım bu sabahki duygularında denge gene verdi. Bir şeyleri dengelemek. Başarılı bir uzlaşmada ilerlemek. Özdenetim, sabır ve denge. Artık durumlara karşı adil olma, yaptığı haksızlığın farkına varma ve zaten ilahi adaletin tokadını yemiş. Şu anda onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içerisinde olduğunu, utanç duyduğunu, içinde bulunduğu durumdan gerçekten kurtulmak istediği bir kalbe sahip. Ama liderim, gözlerimi büyük resimden ayırmıyorum, vizyonumu dile getiriyorum. Artık eleştirilere karşı da hassas olmuyorum. Beni istediğin gibi eleştir. Ben yeni bir dünya kuracağım. Ben seni kaybettim ya, tekrar kazanacağım. Muhteşem bir başarı elde edeceğim. Sevinç verici bir tamamlanma ve bu tamamlanmayla beraber de spiritüel aydınlanma yaşayacağız. Artık kendimle gurur duyacağım ve seni öyle bir şaşırtacağım ki mantık, dobra, heyecan verici ve sana karşı zihinsel bir meydan okuyacağım. Dahice adımlar atacağım. Biliyorum zor ama imkansız değil. Ve ben dikkatimi tamamen bunlara verdim.
Hani dedi ya aklım ve kalbim arasında sıkışıp kalıyorum. Burada da diyor ki ahenge geleceğim. Özellikle kalben. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalayacağım. Ilımlı yaklaşacağım. Kendimle iyi geçineceğim. Benim olacağına inandığım niyetlerim var. Umut vadeden bir durum içerisindeyim ve ben şanslı zamanlamayı bekliyorum. Evet, zaman aleyhime işliyor. Farkındayım. Bir an önce hareket de etmem gerekiyor. Artık kaynaklarımı akıllıca değerlendiriyor. Para, zaman veya duygu konularında aşırıya kaçmak istemiyorum. İşte zekice kararlar almak tam da bana göre. Artık siyahı ve beyazı görmeye çalışıyorum. Ve gerçekten bu süreçte senin de desteğine, senin de bana elini uzatmana ihtiyacım var diyor. Artık ben bu ilişki içerisinde sonuna kadar gitmek istiyorum. Bir şey yapacağım zaman tamamen arkasında durmak istiyorum ve dengelenmek istiyorum. Bu olaylar, bu durumlar, bu süreçlerle ilgili çok fazla kafa yordum ve çok fazla düşündüm. Evet, düşünürken belki sürekli olayları zamana bıraktım. Acele etmedim. Kendime sürekli zaman tanıdım ama artık özgüven ve cesaret sahibiyim. Fiziksel ve manevi güce geliyorum. Kontrolü ele aldım. Gerekiyorsa kendi korkularımla da rahatça yüzleşebilirim. Çünkü ruhsal dengemi yakaladım. Artık bir durumdaki duygusal ve zihinsel, hatta fiziksel uyumu yakaladım. Her şeyi net bir şekilde görebiliyorum dediği bu sabah bir e, duygu sürecinde de ilerliyor diyebiliriz. Evet, bu sabahki duygular da bu şekildeydi. O halde nereden alsak? Şuradan alalım. Birden üçe kadar sayılarımızı tutalım mı bakalım? Haydi. Birden her zaman olduğu gibi üçe kadar bir sayı tutalım bakalım. Sizler hangi numarayla uyumlanırsanız yorumlara onu aldım, kabul ettim, çok şükür mühürledim yazarsanız niyetlere dahil olabiliyorsunuz canlarım. Şuradan alacağım.
Evet, bugünlük bunlar. Bir numarayı seçen gönül dostum, aklındaki kişi karşında olsa ne söylerdi derken bu kadar olur. Aklım karışık, kalbim karışık dedi. Açılımdan ne kadar uyumlu geldi. Peki senin farkında olacağın işaret mesajın, bağımlılıklar. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirlerine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi. Demek ki bağımlılıklarına ve mutsuz musun, mutlu musun bunu iyice araştır dedi. İki numara, aklındaki kişi karşında olsaydı ne söylerdi? Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi dedi. Peki senin işaret mesajın ne? Şımarıklık. Ve mesajın şöyle der. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve olgun kararlar almaya çalış dedi. İki numara, sen de buna dikkat etmende fayda var. Üç numara, aklındaki kişi karşında olsa sana ne söylemek isterdi? Yapamam, egomu yenemiyorum dedi. Peki işaret mesajın telepatik bağlar ve rüya. Ve şöyle der. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş, yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek ve merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Demek ki üç numara, sen de bu aralar rüyalarına ve sezgilerine kulak asmanda fayda var. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Bugün on beş sıfır sıfırda günün ikinci açılımı ile nasipse sizlerle birlikte olacağız. Ee, bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Sizleri seviyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye kadar alma verme dengesi adına abone olup videolarımızı beğenmeyi, güzel bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.